Geçen gün biraz daha artıyor. Gelişen teknoloji sayesinde ani kilo alıp vermeler ve özellikle hamilelik sonrasında göğüslerde oluşan deformasyon özel bir cihazla giderilebiliyor.
Estetik ameliyatların yerini neşter altına yatmadan çeşitli cihazlarla yapılan güzellik operasyonları alıyor. Artık haftanın 3 günü 20 dakika ayırarak 10 ila 15 seansta diri göğüslere sahip olabilirsiniz.
Fibroblast hücreleri uyararak elastikiyeti arttırmak amacımız.
Uygulama özellikle hamilelik ve emzirme sonrası ya da ani kilo kayıplarıyla birlikte göğüslerde oluşan deformasyonları gidermek için tercih ediliyor.
Genelde 30 ve sonrası için uyguluyoruz.
Sistem mikro akımla çalışıyor. Herhangi bir yan etkisi olmayan uygulama 3-5 yıl etkisini koruyor.